Evet, ASP.NET eğitim serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seriyi daha iyi anlayabilmek için C# programlama diline bir derece hakim olmanızda fayda var arkadaşlar. Ama ben ASP.NET'i temelden ele alarak ilerleyeceğim. Bu nedenle video serimizi sırasıyla takip ederek ve bütün uygulamaları birebir kendinizde, kendi bilgisayarlarınızda, farklı bir ekranda mümkünse uygulayarak, sonuçlarını birebir test ederek daha sağlıklı bir öğrenme gerçekleştireceğinizi düşünüyorum. Evet, Visual Studio paketinde çalışıyoruz arkadaşlar. Visual Studio paketi Microsoft tarafından devamlı güncelleştiriliyor. Benim size anlatacağım paket Express 2012 for Web, gördüğünüz gibi. Şöyle bir arayüzü var. Genelde her versiyonla beraber arayüz ufak tefek değişiklikler gösterse bile işin özünde bütün versiyonlarda, bütün uygulama türlerinde aynı süreçler devam ettiği için hangi versiyonu kullandığınız çok önemli değil. Ama tabii ki bu seriyi birebir uygulamak istiyorsanız 2012, 2013, bir ihtimal 2010 Visual Studio paketine sahip olmanızda fayda var. Evet, ASP.NET ile ilgili arkadaşlar temel bilgi verirsek birçok web sayfa hazırlama aracı olmakla birlikte ASP.NET ile beraber hem Visual Studio'nun framework altyapısını kullanmak, hem C# program kodlarını, C Sharp'ın gücünü kullanmak, hem de normal bir web browser'da gösterecek HTML sayfalar üretmek mümkün arkadaşlar, ASP.NET ile beraber. Hemen basitçe uygulamalarla başlayarak arkadaşlar sonuçlarını görelim. İlk çalışmamız öncelikle her programlama dilinin ilk girişinde olduğu gibi merhaba dünya yazdırarak olaya başlıyoruz. File New Website seçeneğini kullanarak yeni bir web sitesi tasarlamaya başlıyoruz. Burada önemli kriterler arkadaşlar, birincisi Visual C# soldan seçiyoruz. Ortadan ASP.NET Empty Website seçiyoruz. Yukarıdaki seçenekleri çok fazla karıştırmıyorum arkadaşlar. Aşağıda hemen devam edersek Browse seçeneğini kullanarak kendimize şöyle bakalım, bir yeni klasör oluşturarak hemen yeni bir klasör oluşturalım ve eğitim ismindeki klasörümüzün içerisine ilk uygulamamızı kullanalım. Uygulama 1 diye ilk projemizi açıyorum. Evet, OK diyerek ilk web site'ımızı başlatıyoruz arkadaşlar.
Hemen soldan baktığımızda Solution Explorer ile karşılaştık. İlk dikkat edeceğimiz nokta burası. Devamında alt tarafta Properties, yine alt tarafta Output. Yukarı baktığımız zaman bir toolbox'ımız var. Sola gizlenmiş. Ve en üstte tabii ki pencere başlığımız, menü satırı ve toolbox'ımız, ana toolbox'ımız görünüyor arkadaşlar. İlk görünüşte çok karmaşık bir ekran olmakla birlikte şimdilik işimize yaramayan ekranları şöyle gizleyerek biraz sadelik ortaya çıkarıyoruz arkadaşlar. Properties'i de gizliyoruz ve dahi Solution Explorer'ı da gizliyorum. Evet, sade bir sayfamız oluştu. Şimdi ilk açılışta arkadaşlar Solution Explorer seçeneğini açıyoruz. Hemen sağ tuşla, uygulamamızın üzerine sağ tuşla Add seçeneğini kullanıyorum. Tabi kayıt alanı dışına çıktığı için şöyle bir ayarlama yapacağım arkadaşlar. Siz yapmanıza gerek yok ama sağ tuşa bastığınızda Add ve hemen burada Add New Item seçeneğine, yani Ctrl Shift A kısa yoluna ulaşmış oluyoruz. Karşımıza çıkan Add New Item penceresi içerisinde web form hazırlayarak başlıyoruz. Web form yukarıda seçili, yine solda Visual C Sharp standart olarak seçili ve name olarak Default ASPX geliyor. Default ASPX normalde web sayfalarının ilk açılış sayfası olduğu için hiç dokunmadan Add seçeneğini kullanarak, yani bu pencerede sadece Add tuşuna basarak işlemimizi tamamlayarak ilk sayfamızı oluşturuyoruz. İlk sayfamızda hemen karışık görmekle birlikte en alta yoğunlaşıyoruz arkadaşlar. Design, Split ve Source ifadelerini görüyoruz. Hemen burada arkadaşlar Source ifadesi şu an aktifken yukarı baktığımızda HTML'e aşina olan arkadaşlar HTML kodlarının otomatikman hazırlanarak ilk sayfamızın açıldığını görecektir. Yine sayfamızın adı default.aspx sayfası. Altta hemen design kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Design kısmı ise görünen kısım. Yani source kısmında mutfağı görürken design kısmında lokantamızın içini görebiliyoruz. Burada yapacağımız ilk işlem tabii ki C Sharp bilgimizi kullanarak Toolbox'ın üzerine geliyorum. Toolbox'ı seçtikten sonra buton seçeneğini çift tıklayarak projemize, web sayfamızın ilk açılışına bir buton yerleştiriyorum. Daha sonra yine Toolbox'ı kullanarak label'ın üzerine gelerek çift tıklayarak bir tane label yerleştiriyorum. Böylece buton ve label isim türünden oluşan iki tane nesneyi ana sayfamıza ekledik. Burada butonla ilgili yapacağımız işlemler, butona bastığımız zaman label'ın içerisine bir yazı yazsın. En basit olarak butonu çift tıklıyorum. Butonu çift tıkladığımızda arkadaşlar default olarak, varsayılan olarak buton bir click olayının açıldığını görüyoruz. Tabi burada ekranda çok fazla satır var ama hiç yoğunlaşmanıza gerek yok. Siz benim seçmiş olduğum şu gri bölgeye yoğunlaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Protected Void yine bizi çok fazla bağlamıyor. Buton bir click bizim için fokuslanacağımız bölge. Buton bir click, yani olay tabanlı bir dil olduğu için buton 1'e basıldığında neler yapılması gerektiğini söylüyoruz. İlk aşamada arkadaşlar label birimizin text ekranına, kusura bakmayın, text kısmına merhaba dünya yazdıralım.
Tırnağı kapatıyoruz. Nokta virgül C Sharp'ımızın bu serimizin olmazsa olmazları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aynı sayfa içerisinde hem HTML kodlarını hem de C Sharp kodlarını beraber kullanabiliyoruz. Bu şekilde iki aşamalı çalışabiliyoruz. Bakalım şimdi hemen default ASPX'e bakıyorum. Source kısmında HTML kodlarında yine buton bir klikten bakın buraya yerleştirildiğini görüyorsunuz. Hemen design kısmına geçiyoruz. Burada da buton bir click'in görselini ve default.aspx.cs kısmında ise arkadaşlar bu buton 1'in olayını görüyoruz. Projemizi çalıştırarak sonuçlarını bir tartışalım. Google Chrome'u seçiyorum arkadaşlar. OK diyoruz. Hemen localhost, yani makinemiz üzerinde bir ASP web server kurdu ve bu web server içerisinde bizim uygulamamız çalıştı. Buton 1'e tıklıyoruz arkadaşlar ve buton 1'e tıkladığımızda merhaba dünyayı ekrana yazdırabiliyoruz. Tabii C Sharp açısından baktığınızda basit bir uygulama olmakla birlikte bir internet sunucusu olarak çok kısa sürede bir uygulama gerçekleştirmiş olduk. Burada dikkat edeceğimiz olay, aslında ben butona tıkladığım zaman buton bilgisi karşı taraftaki internet üzerinden karşı taraftaki internet serverına gitti. İnternet serverında arka planda bizim C Sharp kodları çalıştı ve sonuçları tekrar internet server üzerinden bizim bilgisayarımızdaki web browser'a ulaştı ve biz web browser'da sonuçlarını görebiliyoruz. Bütün bu işlemlerin internet üzerindeki trafikle gerçekleştirilmesi bizim en büyük avantajımız. Tekrar projemizi kapatarak, sayfamızı kapatarak ana ekranımıza dönüyoruz. Ve debug'dan stop debugging diyerek çalışmamıza devam ediyoruz. İkinci aşamada arkadaşlar, ikinci aşamada bu sefer buradaki label'ımızın içerisine mesela bir isim yazdıralım. Yani kullanıcıdan bir isim okuyalım ve bu ismi ekranda sohbet ekranı olarak gerçekleştirelim. Örneğin burada label'ımızın önce visible'ını bir kapatalım. Label'ımıza geliyoruz. Properties seçeneklerinden visible özelliğini false yapıyorum. Hemen yanına bir text box yerleştiriyorum. Text box'ımızı da bu sefer visible özelliğini buton 1 içerisinden kapatacağım. Şimdi ilk açılışta merhaba dünya yazsın. İsterseniz oraya label'ı içerisine bunu gerçekleştirebilelim. Yani label'ın içerisine arkadaşlar merhaba dünya yerine bizim ismimizi yazmasını istiyoruz. Bu yüzden artı text box bir nokta text'i getiriyoruz. Tabi bu esnada da text box'ın görünmesini istemediğimiz için text box birimizin visible özelliğini false yaparak ekranda görünmesini engelleyeceğiz. Projemizi tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Buraya önce bir ismimizi yazalım. Ucman Ergun. Ve buton 1'e tıkladığımızda evet arkadaşlar bakıyoruz ki Label'ımızı görünür hale getirmedik. Kusura bakmayın, o benim hatam oldu. Hemen label'ımızı da görünür hale getirelim. Çünkü label'ımızın visible'ını kapatmıştık. Hemen label 1'in visible özelliğini true yaparak olayımızı bağlıyoruz ve tekrar projemizi çalıştıralım. Tekrar ismimizi yazalım. Şöyle büyük harflere dikkat ederek yazdığımızda, evet, buton 1'e tıkladığımızda merhaba Ucman Ergun şeklinde geldi arkadaşlar. Evet, ilk ASP.NET uygulamamızı gerçekleşmiş olduk arkadaşlar. Eğitim serimizin ikinci kısmında görüşmek üzere. Hoşçakalın.